21 Mayıs, 27 Mayıs 2022 tarihler arasında Buca Belediyesi'nin ev sahipliğinde T.C. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin önemli katkılarıyla gerçekleşecek olan 8. Balkan Panorama Film Festivali'nin bu yılki onur konukları Türk sinemasının en önemli kadın oyuncularından Şerif Sezer ve Balkanların en önemli oyuncularından Meto Jovanovski olacaktır. Bu yıl İzmir'deki sinema severleri oldukça zengin bir program bekliyor. Çünkü festival boyunca 150'ye yakın film 250'nin üzerinde seansta seyirciyle buluşacaktır. Buca Pembe Köşk, Açık Hava, İzmir Kültür Park, Lozan Kapısı ve Tarık Akan Gençlik Merkezi'nde 3 sinema salonu, finale kalan 35 film 11 dalda verilecek Sarı Şemsiye ödülü için yarışacaktır. Yarışan filmlerin gösterimlerinden sonra film konuklarıyla söyleşiler yapılacaktır. Festivalin yarışma dışı programında ise 100'ün üzerinde film gösterilecektir. Festivalin 8. yılında da yabancı filmlerin tümü Türkiye'de ilk defa gösterilecektir ve bu filmleri ülkemizde festivalin dışında başka bir yerde izleme olanağı neredeyse yoktur. Festivalin bu yılki konuk ülkesi ise Macaristan seçilmiştir. Bu bağlamda İzmir Kültür Park'ta Macaristan Ulusal Film Enstitüsü, NFI, Genel Müdürü Csaba Kael ile söyleşi ve film gösterimleri yapılacaktır. 8. Balkan Panorama Film Festivali'nin ayrıntılı programı önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Festival boyunca tüm mekanlarda yapılacak gösterimler ve etkinlikler ücretsiz olacaktır. Balkan Panorama Film Festivali artık büyük bir aile ve bu aile Balkanların sinemadaki renkliliğini İzmir sinema severlerle paylaşma heyecanını şimdiden buram buram yaşıyor.